Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için on beş otuz Haziran arasına özel genel bir kahve falı olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar bu fincanda sevgili koçlar. Ayrıca yine bu süreçte sizlere rehberlik edebilsin diye mini de bir tarot açılımı oluşturacağım. Ben kartlarımı sizler niyetiyle karıştırıyorum fakat lütfen siz de güzel enerjilerinizi kartlarıma aktarın. Aktarın ki en doğru rehberliği alabilelim efendim. Şöyle biraz daha karıştırıp hemen kartlarınızı açacağım. Daha doğrusu çekeceğim. Fal yorumumdan sonra tarot okumanızı gerçekleştireceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Kendi e, randevunuzu oluşturabilirsiniz sevgili koçlar. Bu hatırlatmayı da yapalım. Dediğim gibi kartlarınızı çektim. Birazdan da yani fal yorumumdan sonra da sizler için okumasını gerçekleştireceğim. Şimdi herkes hazırsa, herkes güzel enerjilerini fincanıma da aktardıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım efendim. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar için bir göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada bazen yorumlar alıyorum. Neden biz siz e, fincanı yorumlarken göremiyoruz diye. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın şu anda mesela ekran bulanıklaştı. E, böyle sıkıntılar yaşıyorum. Bazen parlamalar yaşıyorum. Bazen e, görüntüde kararmalar oluyor. O sebeple daha iyi bir yorum için fincanı elime almayı her zaman tercih ediyorum. Şimdi bunu da e, yeri gelmişken bu yorumları da cevaplamak istedim ve hemen fincanınıza geçiyorum. on beş otuz Haziran arası dedik. En dikkatimi çeken şeyle başlayacağım. Bakın bu süreçte bir yükselmeniz var ama bu böyle e, terfi almak gibi bir yükseliş değil. Bu birinin gözünde yükselme. Bu e, birinin gözünde de, değerinizin artması. Yani şimdi böyle gergin olduğunuz birisi varsa ya da ne bileyim hayatınızda böyle sıkıntı, problem yaşadığınız, çok böyle fikirlerinizin uyuşmadığı biri varsa e, öyle bir şey olacak ki, öyle bir hamlede bulunacaksınız ki belki e, öyle bir şey söyleyeceksiniz ki bir fikir vereceksiniz. Bir şey e, bir şekilde kendinizi e, pozitif anlamda o kişinin gözünde yükselteceksiniz. Yani size hak verecek e, ya da ya aslında bu değerli birisiymiş, ben yanlış düşünmüşüm diyecek. Yani böyle birinin gözünde bir yükselmek gibi bir durumunuz var sevgili koçlar. Artık kimin gözünde yükselmek istiyorsan, istiyorsanız odur inşallah. Ya da birinin gözünde yükselmekten ziyade hani Fikrinizi belki birine kabul ettirmek istiyorsunuz. Düşüncenizi belki birine kabul ettirmek istiyorsunuz. Böyle bir durum varsa da bunu başarıyorsunuz efendim. Bunun yanı sıra bir şey bekliyorsunuz birinden. Ee, ama bu böyle hani maddi bir beklenti falan değil. Manevi bir destek olabilir. Bir konuda size yardımcı olmasını beklediğiniz bir eşiniz, dostunuz vardır. Ee, böyle bir beklenti içerisindesiniz ve bu karşılanmadığı için de biraz böyle hayal kırıklığı yaşıyor gibisiniz. Ee, kimden ne bekliyorsanız bakın çok böyle bu beklenilen olamayacak belki sizin istediğiniz gibi ama yine de bu kişi bir şekilde size elini uzatacak diyebilirim sevgili koçlar. Fakat sizi tatmin eder mi bilemiyorum. Çünkü dediğim gibi biraz böyle manevi olarak destek beklediğiniz bir durum var. Ee, İnşallah beklediğiniz şey gerçekleşir ama hani çok da tatmin olabileceğinizi düşünmüyorum açıkçası. Ayrıca böyle şu anda yine böyle içinde bulunduğunuz evet bir sıkıntı var ama hangimizin yok ki? Sizin de böyle e, bunaldığınız, kendinizi strese soktuğunuz, kafaya taktığınız, e, üzüldüğünüz bir durum var. Fakat şunu müjdesini verebilirim ki bu süreçte on beş otuz Haziran arasında neyi stres yapıyorsanız, neyi kafaya takıyorsanız güzel gelişmeler olacak ve e, o kafaya taktığınız şey Allah'ın izniyle hayatınızı terk edecek sevgili koçlar. Aynı zamanda birisiyle yapacağınız ciddi bir konuşma var. Yüz yüze yapacağınız bir konuşmadan bahsediyorum. Bu bir iş başvurusu da olabilir. Bir böyle e, ne diyorlar ona? E, hani çağırıyorlar ya ön görüşme gibi bir şey de olabilir. Bu e, bir arkadaşınızla yine ailenizden birisiyle yapacağınız e, önemli ciddi bir konuşma da olabilir. Bu bir gerçeği açıklamak da olabilir birine. Yani birisiyle yapacağınız ciddi, hakikaten önemli bir konuşma var ama bu konuşmadan karlı çıkacaksınız diyebilirim. Yani bu konuşmayı da yapmalısınız sevgili koçlar. Ve hemen şöyle tabağa geçiyorum. Bu arada bir e, negatif enerji var üzerinizde. İnanın ki yine böyle kalbim küt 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 etmeye başladı. Böyle nefes alıp verişim değişti. Fark etmişsinizdir belki. Bir negatif enerji de var üzerinizde sevgili koçlar. Bilginiz olsun. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi ben yine bunun genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda biliyorsunuz ki yüzde yüz nokta atışı yapamayız. O sebeple bilen arkadaşlar mutlaka ama mutlaka yükselen burçlarını, hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler. Bakın bu da önemli bir ayrıntıdır. Ve tabak aktı. Bütün şekiller meydana çıktı. Herkes gördüyse ben yine kendi gördüklerimle devam etmek istiyorum. Şimdi negatif enerji dedim. Bakın burada da çıktı.
Hanenizin üzerinde bir sıkıntı var. Yani ya birilerinin gözüne çok geliyorsunuz ya e, bunun bir tık üstü de olabilir. Hakikaten fincanı açtığım andan itibaren böyle nefes alamıyorum. Boğuyor beni açıkçası bu e, falınız. E, enerjinize kesinlikle bir baktırın. Enerjisel olarak bazı problemler yaşanıyor belli ki. Özellikle böyle siz de benim gibi şu anda iç sıkıntıları yaşıyorsanız, kalbiniz böyle bir şey ha oldu ha olacak gibi sürekli pırpır ağzınızdaysa, baş ağrıları, uykusuzluk ya da çok uyuma gibi durumlarınız varsa kesinlikle enerjisel olarak bir sıkıntınız olduğunu söyleyebilirim sevgili koçlar ve bu söylediğimi de lütfen ciddiye alın. Öyle önemsememezlik yapmayın. Ee, ayrıca iki kişi arasında yine bir köprü olma durumunuz söz konusu. Yani birbiriyle anlaşamayan ya da kavga eden iki kişinin e, arasında onları uzlaştırmak adına bir köprü vazifesi göreceksiniz ve bunu da başaracaksınız. E, bu iki kişi kimdir bilemem ama belli ki sizin için önemli birileri ki aralarını düzeltmek isteyeceksiniz ve düzelteceksiniz, başaracaksınız gibi görünüyor. Ee, güzel haberleriniz var ama enerjiniz çok sıkıntılı sevgili koçlar. Yani hakikaten enerjiniz sıkıntılı. Ee, nasıl toparlayacağımı da bilemiyorum. Güzel haberler var aslında alacağınız ama e, o haberlerin aslında çok da böyle ne kadar daha doğrusu güzel olduğunu çok da idrak edemeyebilirsiniz. Çünkü enerjisel olarak bir sıkıntı olduğu için her şeyi böyle bir boş vermişlik e, durumu da söz konusu olabilir üzerinizde. Bu da can sıkıcı bir durum açıkçası. E, ama güzel haberler geliyor. Gerek sizin için gerek sevdikleriniz için alacağınız güzel, hoş haberler var. E, fakat dediğim gibi bu haberler sizi hani çok da böyle mutlu eder mi? Yani o, o orası işte biraz muamma diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarda çok uzatmam ama bir de üzerine üstlük böyle bir e, enerji sıkıntısıyla karşılaşınca ister istemez daha da kısa kesmek zorunda kaldım. Yine de her gördüğümü e, net olanları size aktarmaya çalıştım diyorum ve hemen tarot kartlarıma geçiyorum sevgili koçlar. Bakalım e, tarot size ne anlatacak? Biliyorsunuz ki yine bu süreçte sizlere rehberlik etsin diye birkaç tane kart çekmiştik. Şimdi kartlarınızı açacağım fakat açmadan <laughs> önce şu tükenen nefesim için, şu e, emeğimin karşılığı için videomu beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız realde beğenerek lütfen beni destekleyin diyorum. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ve bu arada Instagram kullanan sevgili koçları da mutlaka Instagram hesabıma bekliyorum. Çünkü Instagram hesabımda ara ara canlı yayınlar yapıyorum, soru cevaplar yapıyorum. Ara ara hediye seanslar e, veriyorum. Bunları kaçırmamanızı isterim ve özellikle bu enerjisel <laughs> çalışmalarla ilgili de bilgiler Instagram hesabımda daha çok veriyorum diyerek kartlarınızı da açmaya başladım. Yani çok da böyle e, harika bir açılım beklemiyordum açıkçası ama bakın şöyle söyleyeceğim. Aslında hayatınız gerçekten yolunda gidiyor. E, fakat sizde hem agresif bir enerji var. Zaten koç burçları genel olarak hani daha böyle çabuk sinirlenen, daha agresif tiplerdir diğer burçlara göre. Fakat bu süre zarfında kendinizi daha agresif, daha depresif, daha depresyonda, daha e, her şeye sinirlenir bir halde bulabilirsiniz. E, öfkenize yenilmemeye çalışın. Çünkü bakın dengenizde bir bozukluk var. Yani sizin enerjinizde bir sıkıntı var açıkçası. Yani genel enerji, elbette ben burada genel enerjiyi değerlendiriyorum. Yani tekrar ediyorum, yüzde yüz size uyması mümkün değil. Fakat genel olarak genel enerji bana burada diyor ki koç burçlarının enerjisinde bir sıkıntı var. Bunların e, enerjileriyle birileri oynuyor olabilir. Birileri e, bazı sıkıntılar yaşamasına sebep oluyor olabilir ve bu durum e, denge bozarak kendisini hasta, yorgun, e, bitkin e, hissetmesine sebep oluyor olabilir. Böyle bir enerji. Emek veriyorsunuz, çok çabalıyorsunuz e, ve çabalarınızın karşılığını artık almak istiyorsunuz. Özellikle ikili ilişkilerinizde e, bu emeklerinizin karşılığını alma durumunuz yüksek. E, hayatınızda biri varsa, e, evliyseniz ilişki anlamında, yani gönül ilişkisi anlamında şanslısınız. Emeklerinizin karşılığını bu süreçte alırsınız. Daha mutlu bir süreç olur sizin için. Ama diğer konular biraz sıkıntılı sevgili koç burçları. Efendim şimdilik benden bu kadar. Hakikaten çok çok özür diliyorum. Affınıza sığınıyorum. Toparlayamadım birçok cümleyi. E, nefesimi bir türlü düzenleyemedim. Bunun da sebebi dediğim gibi falınızın, kahve falınızda ki o ağırlıktı. Ama inşallah anlatmak istediğimi sizlere anlatabilmişimdir her şeye rağmen. Burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Ee, bir sürçülisan ettiysem tekrar affınıza sığınarak sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.